İklap, çevirmek, dönüştürmek demek. İklabın bir tane harfi var. O da B harfidir. B harfi tenvinden, yani iki üstün, iki esre veya iki ötreden sonra veya cezimli olan nundan sonra B harfi gelirse iklap olur. Örneğin summüm bükmün derken burada iki ötreden sonra B harfi geldi. Tecvid kuralı iklaptır. Yani artık summün olarak oradaki cezimli olan nunu okumuyoruz. Onu cezimli bir mime dönüştürüp bir miktarda tutuyoruz. Summün bükmün mühidum bi derken burada iki ötreden sonra B harfi gelmiştir. Tecvid kuralı iklaptır. İklap ne demekti? Çevirmek, dönüştürmek demekti. Yani artık mühidum olarak oradaki cezimli olan nunu okumuyoruz. Onu cezimli bir mime dönüştürüp bir miktarda tutuyoruz. Mühidum bil kafirin. Embihum derken cezimli olan nundan sonra B harfi geldi. Tecvid kuralı iklaptır. Yani artık buradaki cezimli olan nunu N B olarak okumuyoruz. Onu cezimli bir mime dönüştürüp o mim harfinde bir miktar tutuyoruz arkadaşlarım. Em bi hüm.